Bunu koymayın. <laughs> Bunu koymayın.
Rol model alacağım, doğru insanları bulmakta zorlandığım için içerik üretmeye başladım demişsin. Peki sen doğru musun? Masadaki örtüyü niye kaldırdınız lan?
Çok iğrenç duruyordu ya. Allah. Böyle güzel doğal.
70 yaş programı gibi olacak.
<laughs> Katarsise dönüyor. Babam beni hep dövüyordu. Yaptıklarımdan pişman değilim ha. Ben az çok tahmin edebiliyorum nereye ne ekleyeceğini. Korkuyorum o yüzden.
Şurada dişi bir varlıkta var.
Oha Yahya. Çekimden çıktıktan sonra bana olan düşüncelerin değişebilir demişti. Şu an onu çok iyi anlıyorum. <laughs> Çıktıktan sonra görüşeceğiz.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Erkekoğlu.
Mehmet hoş geldin.
Hoş.
<laughs> Nasılsın? <laughs>
İyiyim yani şu programa kadar iyiydim şu ana kadar.
Daha iyi olacaksın inşallah.
Bakalım İnşallah öyle umuyorum.
Seni ilk defa görenlere kendini kısaca tanıtırsan Mehmet Erkekoğlu kim?
20 yaşındayım. Video editörüyüm. Yaklaşık sayısını ben de bilmiyorum da küçüklüğümden beri içerik üretiyorum. Hala daha içerik üreticisi olarak devam ediyorum.
Gelmeden önce Yahya Lafatan kardeşimizden birkaç videonu, fotoğrafını, ifşanı tabiri caizse <laughs> istedik.
Hayır ya. Yani Yahya'ya vasiyetim
Biraz dik duruşun olsun. Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle.
çok kötü şeyler var.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı.
Beni kırdı. <laughs>
Onları şimdi sana izleteceğiz aslında. Birkaç tepkini alacağız.
Ne oldu lan? Abi çok büyük bir hata yaptım.
Bu videoları çektiğimizde şimdi biz Yahya ile bir video çekmeye çalışıyorduk ve video çekimi 2 gün sürdü. Tamam mı? 2 gün. Yahya sağ olsun güzel oynayamadığı için videoda. Hayır ya.
Mehmet'in şahsen.
Lan Yahya. Prenses olduğum video. Buna bir de şey demişti bana. Sana çok yakışıyor demişti.
Allah Allah. Prenses olmak mı?
Prenses olmak. Sırıtmıyormuş üstümde. Tavuğum.
Şurada dişi bir varlıkta var.
Oha Yahya.
Dişi varlık.
<laughs>
<laughs>
Evet benim. <laughs> Üzülerek söylüyorum benim.
Yakışmış da yani.
Yakışır.
<laughs>
<laughs> Burada neyin anlaşmasını yapıyoruz hatırlamadım. Neydi bu? Eli sıkışıyoruz. Burada bir şeyin anlaşmasını yapıyorduk. Mühimdi bu. Ha, çat diye ses çıkmıştı hatırlıyorum.
Sen kaç yaşındasın kardeşim? Sen ne yap biliyor musun şimdi? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın.
Bunu koymayın. <laughs> Bunu koymayın.
<laughs>
Yani
Babayla zor yarışır lan. Tak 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 kapıda kim var?
kas şey yapıyorum ya.
Ha evet, tamam. Bir sende vücut var kardeşim falan.
Bak spor konusunda hayatta.
Yahya buraya gelmeden önce bana dedi ki çekimden çıktıktan sonra bana olan düşüncelerin değişebilir demişti. Şu an onu çok iyi anlıyorum. <laughs> Çıktıktan sonra görüşeceğiz.
Sizinle burada değil, dışarıda oynayacağım. Şekilsiniz ya.
Attığın videoları falan da baktık biz orada.
TikTok videoları falan da var.
Ha. <laughs>
Şimdi işin rengi değişti hocam.
Aha yapma ya. Bak yine hatırladım bunu. Monitörüm.
Monitörünü gömmeye götürüyorsun herhalde.
Şöyle. <laughs> Covid döneminde çok sıkıldığım için o zamanlar Valorant diye bir oyun çıkmıştı. Onu oynamaya başlamıştım. Bir yandan da videolarını çekiyordum. YouTuber'lığını yapıyordum.
Sizin kafanızda iki tane soru işareti var. 1. Neon nedir? 2. Nasıl oynanır? Bana Neon'u öğretmeyin. He, çok öğrenmek istiyorsanız size numaramı versinler. Gelin öğreteyim. Erkekoğlu'nun videolarını izledim. Lan rank çıkamıyorum ya. Hepsini de oynadım. Cypher'ı oynadım. Jett oynadım.
Beni çok ciddi bir süre götürmüştü, idare etmişti.
Emektar ha.
Emektardı. Onun anasına böyle video çektim. Aha seneye görüşürüz.
<laughs> Ha bu meşhur video.
<laughs> Arkada birisi video uğruna, yani videoyu bahane ederek benden hınç alıyor. Bak en son Türkiye'de medenileşme adı altında çok şey normalleştirmedik mi?
Oğlum senin bayağı...
Aslında güzel video.
Tabii burada biraz daha serzeniş aslında.
Ama para versen kamera karşısında şu şekilde geçmem yani.
Evet.
Bir de büyük harflerle yazmış.
Dahası arşivde var. Arşivde kalmasını tercih ederim. <laughs> Ben bir su içebilir miyim?
Tabii tabii.
Müsaadenizden su içebilir miyim?
Ceketimi çıkartabilir miyim?
Ceketini çıkarabilir miyim efendim? Bir de onun kaslı videosunu yapmışlar biliyor musun? Çıkartıyor böyle. Neşet Baba kas yapmış acık. Biceps veriyor böyle önden. Onu da Melih artık. Sen de kardeşim.
Ben az çok tahmin edebiliyorum nereye ne ekleyeceğini. Korkuyorum o yüzden.
Lise terkmişsin.
Terk gibi. Terk değil de açı almasan da zaten okumuş gibi sayılmayacaktım.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
9. sınıfın ilk dönemini okudum. Sonra araya Covid girdi. 11. sınıfın ilk dönemini okudum. Baktım benlik bir şey yok burada. <laughs> Açığa aldım. Yani pişman mıyım değilim. Yaptıklarımdan pişman değilim.
Eyleme aklım alaya.
Başlangıç yerim içerik üretmeye ve oyun içerikleriydi. Yani o zaman işte Wildones çok fazla oynardım. Wolf Team çok fazla oynardım. Covid döneminde işte buna daha da ağırlık verdim yeni çıkan Valorant diye bir oyunla. O zaman Twitch'te ve YouTube'da biraz böyle popülerlik kazandım, bilhassa Twitch'te. Hani oyuna girdiğimde işte ismim Erkekoğlu ya, tanıyanlar oluyordu yani. Hani bıraktık oyun oynamayı.
Şu an o videoların gizli de değil mi?
Liste dışı. Aslında güzel videolar. Yani utanılacak bir yanları yok ama milletin kafası karışmasın bu çocuk ne içerik üretiyor diye.
Olacak bir şey orada. Ha, kendine bir yön belirlemiş gibi bir şey oldun yani.
Kaldırdı. Yani ismimi yazdıkları zaman oyun videoları çıkıyor. <clears throat> Hani şu an oyun videoları üretmiyorum. Aynı kişi mi?
Ha bu arada konudan bağımsız.
Kaldırmayı tercih ettim.
Enes Batur ne olacak o çocuğun hali ya?
YouTube budur. Ha?
Enes Batur'un hali ne olacak dayı?
Allah yardımcısı olsun.
Allah şifa versin.
Ama çok çok normal karşılıyorum. Çok normal karşılıyorum. Çünkü küçük yaşlarda hem maddi olarak hem işte hani bir insanın fıtratına ne kadar besleyebileceği şey varsa, yani nefsini, işte bu şöhret olur, para olur, belki farklı nefsani arzular olur.
Por olur evet.
Bunların hepsini iyice doyurursan ve manevi bir altyapın yoksa haliyle bu sonuç pek de kaçınılmaz gibi geliyor yani bana. Eyvallah. Özür dilerim genizi çektiğim için.
Biraz genzim akıyor. Azıcık böyle hasta gibi.
Mikrofonla konuşuyor.
Söyledim bir şey.
Duymadım. Gitti.
<laughs>
Duymadım. Onlar artık Melih'le arasında <laughs> biliyoruz. Editöre not bıraktı.
Aynen.
Not bıraktı editöre.
<laughs> Mark bıraktım ona.
Mark bıraktı aynen.
Masadaki örtüyü niye kaldırdınız lan?
Çok iğrenç duruyordu ya. Allah affetsin.
Böyle güzel doğal.
Kırmızı bir örtü hiç olmuyor.
70 yaş programı gibi olacak.
Direkt artık.
<laughs> Katarsise dönüyor. Babam beni hep dövüyordu.
Vurma bana.
Mehmet, yakın zamanda Bosna'da Marşmira'ya katıldın.
Evet.
Buraya bir dipnot geçmişler soruyla alakalı.
Ne demişler?
Ayakkabı ıslanma anısı.
Ha.
Ayakkabı
Sufle verip ayakkabı ıslanma anısı ne alaka da?
çok ciddi yağmura denk geldik biz. Yani 3 gün yürüyoruz. Yani Bosna'nın da şeyleri meşhurdur yani yağmurları meşhurdur. İlk gün yürümeye başladık. Tabii ben hiç şeyi bilmiyorum. Daha önce Marşmira'ya gitmediğim için. Gelmeden önce de kafama tükürdüm. <laughs> Şeyi hiç araştırmadım. Yani biz nasıl yollardan yürüyeceğizi ben hiç araştırmadım. Kafamda bilmiyorum niye öyle oldu. Hiç hava durumuna bilmem neye de bakmadım. Geldiğim ayakkabı da yazlık ayakkabı ve hani şey özel olarak delikleri olan bir ayakkabı. İlk günün ortalarında yağmur yağmaya başladı. Hadi ilk günü yırttım. Çok yağmadı. İkinci gün bir yağdı. Yollar da çok dik. Full çamur. Yani dizime kadar çamurdum ben. Öyle söyleyeyim ikinci gün.
Sus! Sus be! Sus ya! Aa, ne boş konuştu ya!
8 saat ıslak ayakkabıyla yürüdüm. Çünkü ilk gün başladı ayağım ıslanmaya. Gece sırılsıklam uyandık biz. Çadırı böyle hafif eğimli bir yere kurmuş bizim arkadaşlar. Altımızda ıslanınca yukarıdan da delik vardı. Böyle yağmur damlıyordu. Biz aşağı <laughs> kaymaya başladık böyle. Kaymamak için arkadaşı tutuyorum. Yukarı çıkıyorum. Arkadaş aşağı iniyor. O bana aynısını yapıyor falan. İkinci gün sırılsıklam yürümek zorunda kaldım zaten ayakkabı şey olduğu için. İkinci günün sonunda artık ayaklarım o kadar ıslanmış ki yırtılacak kıvama gelmişti. Üçüncü günü de terlikle yürüdüm o yüzden yani.
Mehmet, şimdi ekipçe bir karar aldık. Hayatını film yapıyoruz.
Evet.
Sen başrolsün. Filmin adı ne olurdu ve soundtrack'te hangi şarkı olurdu?
İki tane alternatif söyleyeceğim. Hem şarkı için hem isim için. İsim için ilk seçeneğim Şahidim olabilir. İkincisi de biraz böyle garip bir isim olacak da arayış manasında sosyolojileştirilemeyen diye bir tabir kullanıyorum ben. Yani bugün şahsiyetin önemini şey yapabilmek için sosyolojileştirilemeyen gibi bir şey olabilirdi belki.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Şarkı olarak da, soundtrack olarak da Öldüm de Uyandım kesin kullanılması lazım. İkincisi de Hayko Cepkin'den Dans Et. Kesinlikle kullanılsın isterdim yani.
Arayış kısmına koyacağımız çok komik bir video.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam.
Var ya.
Yapma ya.
Ona aramızda bir şey var. <laughs> Neyse dillen.
Ama ben bu ifadeyi seviyorum. Sosyolojileştirilemeyen.
Bedava bedava konuşuyor.
Bugün insanoğlunun <laughs> yaşadığı
<laughs>
psikolojim
Senin psikolojin bozulmuş kral.
Gece biraz overthink yaptım. Sosyolojileştirilemeyen diye bir kelime çıktı.
Eğer bugün tüm işlerini bırakıp yeni bir hayata başlayacak olsan ne işle uğraşırdın?
Medyaya asla bulaşmazdım. Net, kesin ve diplomasi okurdum. Çünkü ilgim olan bir alan.
Siyasi alana da
İç siyaset istediğim bir şey değil. Ben daha çok dış siyaset. Yani dış ilişkilerle uğraşmak isterdim.
Cevap verirken bile politika yaptı adam.
<laughs>
Oo, kim? Milletvekili.
Rol model demek zorunda değilsin ama işte <clears throat> oğlum bu nasıl bir soru lan? Bunu kim yazdı lan?
Kim ülen bu?
Ufkunu açan insanlar kimler?
Günümüzde rol model aldığımı düşündüğüm isim aslında çok fazla yok. Bence hala daha bir rol model sıkıntımız yok. Ama işte Yahya olsun, Hafız olsun beraber vakit geçirdiğim arkadaşlardan ve onların ürettiği işlerden ben gerçekten çok faydalanıyorum. Ama hani sosyal medyada böyle görüp de çok güzel içerik yapıyor ya, ben bundan ilham alabilirim diyeceğim isimlerden Teo Shakes diye bir influencer var. Çok hoşuma gidiyor içerikleri. Ya şu anlık aklıma gelen bu var.
Hayatında verdiğin en saçma karar neydi?
Çok iyi bir soru. Bunun üzerine düşünmem lazım ama.
Bekleriz.
Bekler misiniz o kadar?
Bekleriz.
Çok fazla var, seçemiyorum falan. Yok, dur bakayım. Ne olabilir? <laughs> Belki TikTok'ta o içerikleri paylaşmayabilirdim ya. Ama pişmanlık var.
Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman.
Ama bence bu pişmanlık güzel de bir şey. İnsanın geliştiğini, kendini bir yerlere taşıdığını gösteriyor bence.
Kısa kısa sorular vardı.
Onu yataya koymuyorsunuz mu? Dikey mi o sadece?
Şey kalite kalite sevmiyorum.
Ay.
<laughs> Demeseydin.
Kalitemizden taviz verin.
Kalite tecavüz değildir.
Yatay çekelim.
Bunu
Video kısa olursa videonun içine ekler en azından.
Dur, dur. Bende vardı onlar. Hemen açıyorum.
Ben açayım, ben açayım.
Yo yo, sendekileri değil.
Yok, gerek yok, eyvallah.
Biraz yenilik ama ya. Her gelen aynı soruyu da sormazsın ya.
Kardeşim Farklı insanlar geliyor ya, ondan dolayı. Senin en sevdiğin film ne?
Manchester by the Sea.
Senin en sevdiğin film ne?
Tenet.
Bak, farklılık var. Bak, ayrılma var.
Bak bak! Bak bak!
Ne dedi?
Niye aynı sorular var diyor da.
Hayır şimdi burada Recep İvedik diyemiyorum o yüzden. <laughs>
Üstadın o kadar filmi varken de Tenet.
Üstad?
Christopher Nolan. Diğer filmleri varken Tenet.
Ya en son onu izlediğim için aklımda o kaldı benim. Yoksa farklı şeyler de var.
Yoksa hangisi?
Mesela Recep İvedik güzel bir projeydi. Christopher Nolan'dan.
Evet.
Anlaşıldı hocam.
Bu arada o şey taşınıyor mu İngiltere ailesiyle birlikte?
Kim?
Şahan Gökbakar.
O nereden çıktı?
Çocuğun bugün haber <laughs> Recep İvedik dedin ya. Bugün haberde gördüm.
Yok, ben görmedim.
İngiltere'ye taşınıyormuş eşiyle birlikte çocuklarının okulu için.
Lütfen gitme.
Şahancığım yapma.
Umarım etkili olur.
Bu milletin sana ihtiyacı var.
8 çıktı mı?
Hiç haberim yok.
7 sanki çıktı da 8 çıkmadı değil mi?
7 şey de dijitaldeydi zaten, sinemaya girmedi.
İyi takip ediyorsun.
İzlemedim.
<laughs> Hadi.
Vallahi izlemedim.
Ben en son 3'te kaldım.
Şu an oturup Recep İvedik'in 8
Evet, şu an ya.
10 yıl sonra Mehmet Erkekoğlu denince insanların aklında kalmasını istediğin tek şey ne?
Ya kendi halimde yaşayan biriyim ben. Beni hani Mehmet Erkekoğlu denildiği zaman akıllarına bir insan profili gelsin benim için yeterli aslında. İnsanların aklına ben geldiğimde böyle bir profil canlansın isterim. Yani nasıl ki Nurullah Genç
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
sizin için herkesleşemiyorsa ya da işte Hayati İnanç ya da ne bileyim başka şairler, başka böyle büyük üstadlar aklınıza geldiğinde nasıl herkesleşemiyorsa sizin için, ben de insanların akıllarında o şekilde bir yer bırakmak isterdim.
Erkekoğlu'nun videolarını izledim.
Sorularımız bu kadardı.
Ne?
Ne oğlum sen de 40 dakika olmuş yeter işte.
40 dakika oldu mu?
<laughs> Oldu herhalde ya. Mehmet teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Ağzına gönlüne sağlık.
Allah razı olsun.
Peki İsrail'in başkenti neresidir?
Neydi?
İsrail'in başkenti neresi?
Anlamadım.
Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi.